Merhaba arkadaşlar, bugün yine aynı olarak domuz videosu çekiyorum. Sonra burası saat gece. Domuz şurada görüyorsunuz. 2 dakika. Şurada görüyorsanız bir sürü var. Bakın hatta tavuklar hareket ediyor. Domuz yavruları. O zaman gene geçen şurada falan çıkmıştı. Bu sefer deride çekiyorum. Bakın şuralarda. Neyse hadi şuraya bakalım. Şurada şey var. Domuz var. Göremiyorsanız şu tavuklar arasında 2 dakika. 2 dakika ben şöyle bir yaklaştırayım. Görünüyorsa şurada. Bakın arkadaşlar şurada göstereyim. Küçücük küçücük. Bunlar şimdi uzaktan baktım mı köpeğe benziyorlar ama yakına gidin mi? Ay şey oluyor. Gerçek. Aa, parası. O kediymiş. Kediyi domuz zannettim. Neyse hadi. Her yerde domuz geçiyor sandık. Bak bak bakın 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 bakın. Büyük domuz. Arkadaşlar. Bu hiç kaçmaz. Hem de çok tehlikelidir. Size tavsiye ediyorum, domuz varken sakın sarıya çıkmayın. Bakın bakın bakın. Sarılar bakın bakın. Bakın bakın bakın. Bakın. Bakın bakın. Daha deminki kedi sallara. <laughs>